Dostlar selam. Tekrardan günaydın demiyorum. Saat 2'de video çekmeye başladım. Sabahtan beri kitaba başladım. Çok güzel bir kitap olarak başladı. Çok hoşuma gitti. Biraz YKS ile ilgili çalıştım. Etrafımdaki insanlara işte şey yaptım. Yazdım işte senin en büyük hatan neydi ve işte ne yaptın, neyi farklı yapıp başarılı oldun gibi sorular sordum. Şu an 5-6 kişiden cevap aldım. Onlardan küçük notlar çıkardım. Bugün sadece not çıkartacağım. Onun haricinde işte sabahtan beri CAN bus araştırıyorum. Ve yani CanHat diye bir şey buldum. O da RS485 modülüyle yapılıyormuş. Tam aradığım şey robotaksi için. Bir yorum geldi. Yorumda şey diyordu. İşte bugün yapılacaklar listesini araştırabilirsin. Paylaşabilirsin şey yapmak yerine. Arkadaşlar bugün Python çalışıyoruz. Zaten o alışkanlıkları devam ettirmenin içinde var. Devre analizi çalışacağız. YKS videosu var. Borsaya bak. Biraz da kripto borsasını araştıracağım. Ve CAN bus araştır. Var. Onun haricinde işte arada bir video çekerim ya. Yoksa ben direkt bunu yüklerim. Akşam da bir tane şey geçeriz. Olur biter. Yani güne güzel başladım. Fena değil. YKS videosundan biraz umutluyum. Çünkü birçok insan hayatına dokunabileceğini düşünüyorum. O yüzden olabildiğince detay vermeye çalışıyorum. O video biraz uzun olabilir. Onun haricinde diyeceğim başka bir şey yok. Aha, mutfağı falan topladım. Mutfağı, odamı, yan odayı. Masama dokunmadım gördüğünüz üzere. O kadar arkadaşlar. Bakalım bugün neler olacak.
Change the overlay in the boot. So boot config file.
Ya dostlar anlamadım ama yani canım çok sıkkın. Ya havadan olduğunu düşünüyorum çünkü böyle hava mı olur abi ya? Şuna bak. Arka plan oldu ya. Neyse şimdi kendime biraz kahve yaptım. Kitap okuyayım. Sabahtan beri CAN bus çalışıyorum. Bir sürü veriye ulaştım. Onun haricinde başka bir şey olmadı. İşte YKS'lerimi tamamladım. Az önceki videoyu çekmiştim. Başka bir şey yok.
Dostlar, acayip ani bir kararla Ardacan'a gidiyorum. Evde yemek yokmuş. Ya daha doğrusu yapmak gerekiyordu. Bir de bütün gün dışarı çıkmadığım için biraz basmışlardı. Afaganlar basmıştı. Dedim bari Ardacan'a gideyim. Bakalım. Şimdi döviz bürosuna gidiyorum. Orada biraz para bozduracağım. Biraz, çünkü param bitti. Bir de Ardacan'la beraber borsaya giriş yapıyoruz. Yeteri kadar araştırma ve deneyim sonucu. Bakalım. Umarım çok para kaybetmem. <laughs> Arm dedik, kripto dedik. İddia oynadık. <laughs> Galatasaray'ın kazanması lazım.